Merhaba arkadaşlar, bu videoda size iki tane çeviri uygulamasını karşılaştıracağız. Bunlardan bir tanesi iOS'un on dört sürümüyle beraber gelen e, Apple Translate ya da Translate uygulaması. Ekranda solda gördüğünüz uygulama. Ötekisi ise e, Google Translate uygulaması. Şimdi öncelikle Apple Translate'i açalım arkadaşlar. Apple Translate çok basit, sade bir arayüze sahip arkadaşlar. Bu basitlik birazcık da insanın kafasını karıştırıyor açıkçası, hangi dilden hangi dile çeviri yapıldığına dair. Ama alıştıktan sonrasında kullanması oldukça basit bir uygulama. Apple Translate'in ayrıca arkadaşlar dikte etme özelliği de var. Yani bir konuşmayı da ya da bir sesi de algılayıp onu çevirebiliyor. Burada örnek bir çeviri yapalım arkadaşlar. Go dediğimiz zaman arkadaşlar arbor diye çevirmiş oluyor. Hemen sesli halinde duyabiliyoruz.
Arbre.
Yani gerçek telaffuzunu da. Apple Translate'in Türkiye'deki kullanıcılar açısından en büyük dezavantajı arkadaşlar Türkçenin ana diller arasında belirtilmemiş olması. Eğer Apple Translate'i offline kullanmak isterseniz Apple Translate'in dil dosyalarını indirmek zorundasınız. Ondan sonrasında offline'da kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla Apple Translate'e dair e, anlatacaklarımız pek e, bunun dışında pek bir şey yok. Bir kelimeyi favorilere de ekleyebiliyorsunuz. Sadece bu. Şimdi ana ekrana gelelim tekrar ve Google Translate'e bakalım. Google Translate arkadaşlar, hepiniz ya da hemen hemen hepimiz Google Translate'i masa üstünden, laptop'tan, bilgisayardan vesaire kullanıyoruz. Aslında uygulamasında normalde masa üstünde olmayan pek çok özellik de içeriyor. Mesela sesle dikte etme, ettirme özelliği veya karşılıklı bir konuşmanın çevrilmesi, conversation özelliği de arkadaşlar Google Translate'in uygulamasında sadece gördüğüm özellikler. Onun dışında çok enteresan bir özelliği var, handwriting diye. Eğer burada handwriting'de mesela arbor yazalım. Bakalım çevirebilecek mi? Arbor'ı evet, gördüğünüz üzere hemen ağaç olarak çevirdi arkadaşlar. Arkadaşlar tıpkı Apple Translate gibi eğer offline kullanmak isterseniz Google Translate'i de Türkçe ve Fransızca mesela dosyalarını ya da İngilizce dosyalarını indirmeniz gerekiyor. Bu şekilde e, offline'da kullanabiliyorsunuz. E, bu güzel bir özellik, özellikle internetiniz kısıtlıysa veya her yerde internetiniz çekmiyorsa güzel bir özellik. Ama Google Translate'e dair en muhteşem, uygulamaya dair en muhteşem özellik arkadaşlar kamerasından bir e, kamerasını açıp bir e, resimdeki yazıları çevirtme. Şimdi onu size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir çocuk kitabından e, belli metinler. Gördüğünüz üzere arkadaşlar işaret ettiğiniz anda gayet güzel çeviriyor. Dolayısıyla bu muhteşem bir özellik. Özellikle tabelaları falan okumak için muhteşem bir özellik. Ya da bir turistik yere gittiğinizde orada yazan yazıları vesaire okumak için e, muhteşem bir özellik.
Bence bu kıyaslamada kim kazanmış oluyor oğlum?
Google Translate.
Google kazanıyor. Evet, Google Translate kazanmış oluyor arkadaşlar. Çünkü Apple Translate'te olmayan pek çok özelliği var. Ha, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.